Eee, size böyle az çok güzel söylediğim bir şarkıyı söyleyeceğim. Fazla beğeneceğinizi ummuyorum ama yine bir şekilde idare edin yani. Başlıyorum. Yarınlar yok gibi, güneş hiç doğmayacak. O gitti, ah gitti, bir daha hiç dönmeyecek. Ah yandım ben Allah'ım, buna can dayanmaz. Al onu getir geri, bir daha hiç vermeyeyim. Al onu ver bana geri. Yarınlar yok gibi, güneş hiç doğmayacak. O gitti, ah gitti, bir daha hiç dönmeyecek. Ah yandım ben Allah'ım, buna can dayanmaz. Al onu getir geri, bir daha hiç vermeyeyim. Al onu ver bana geri. Son bir kez daha göreyim, gidip de dönmeyeyim. Ah son bir kez daha göreyim, gidip de dönmeyeyim. Ah yandım ben Allah'ım, buna can dayanmaz. Al onu getir geri, bir daha hiç vermeyeyim. Al onu ver bana geri. Al onu ver bana geri. E dediğim gibi arkadaşlar, söylediğim şarkı bundan ibaret yani. Hani o kadar da güzel bir tıklanma olacağını sanmıyorum ama dediğim gibi idare edin yani. İlerleyen zamanlarda daha değişik bestelerimi çıkaracağım. İyi günler kendinize.
İnşallah.